Hacamat uygulamalarında kaç adet kupa uygulanmalıdır?
Şimdi burada birçok hastamız bizimle ilk defa tanışan ya da kliniğimize ilk gelen hastalarımız genelde daha önce farklı merkezlere ya da merdiven altı bu işe ehil olmayan yerlerde bir takım uygulamalar yaptırmış iseler veya farklı kaynaklardan farklı bir takım bilgiler edinmiş iseler bize farklı taleplerle gelebilmekteler. Yani hocam işte bacağıma da hacamat yapın, efendim göbeğime de hacamat yapın, başıma da hacamat yapın. Yani burada baktığınızda evet vücudun birçok bölgesine hacamat yapılabilir. Yapılmasında uygun hekimin koyacağı endikasyon dahilinde bir sakınca yoktur. Ancak vücutla ilgili genel yapılan çalışmalarda vücudumuzdaki atılamayan toksinlerin ağırlıkta ki %90'a varan bir orandan bahsedilmekte. Daha çok sırt bölgesinde biriktiğini biz kaynaklardan okuyor ve biliyoruz pratikte. Dolayısıyla ilk detoks ve vücudu temizleme amacıyla yapılacak hacamatın öncelikli sırt bölgesi tercih edilerek ve yine uygun noktalar belirlenerek yapılması yine tamamen burada hekimin tecrübesi, hastanın mevcut durumu gözetilerek hacamatta yapılacak kupa sayısı tabii ki belirlenmelidir. Şimdi 40 günlük bir bebeğe hacamat yapacak iseniz orada kullanacağınız kupanın çapı ve kullanacağınız kupanın sayısı tabii ki değişkenlik gösterecektir. 50 yaşında veya 60 yaşında kronik hastalığı olan bir bireye hacamat yapacak iseniz orada yapacağınız kupanın sayısı ve bölge tabii ki değişkenlik gösterecektir. Biz normalde standart erişkin hastalarımızda ortalama 7 kupa uygulamaktayız. Bu 7 noktayı belirlerken de özellikle en etkili, vücuda en faydalı olduğunu bildiğimiz noktaları tercih etmekteyiz eğer detoks amaçlı yapıyor isek. Onun dışında kişinin farklı şikayetleri varsa tabii ki o farklı şikayetlerle ilgili bölgeleri, bu bel olabilir, bazen baş bölgesi olabilir, bazen diz olabilir, bacak arkası olabilir. Yani vücudun farklı bölgelerine de aynı seansta veya farklı seanslarda yine hacamat işlemini gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla burada kupa sayısı değişkenlik gösterebilir. Minimum biz kliniğimizde erişkin hastalarda 7 kupa uygulamaktayız. Bu bazen 10'a, 12'ye, bazen maksimum 14'e kadar çıkabilmekte. Ama bebek ve çocuklarda çok daha az sayıda kupa uygulamaktayız. Olması gereken o şekildedir. Burada kupa sayısıyla ilgili ya da işlem uygulamasının Genel sınırlarla ilgili kesin net bir sınır koymak doğru değildir. Tamamen uygulamayı yapacak olan hekimin tecrübesi, kişinin mevcut durumu, varsa hastalıklarının durumu gözetilerek hacamatın yapılacağı noktalar ve kupa sayısı bu şekilde belirlenir.